Son günlerde küresel ısınmanın, iklim değişiminin etkilerini, arıcılık üzerindeki etkilerini zaten gözlemliyoruz toplum olarak. Şimdi bakanlığımızın bir kuralı var. 100 polenden 70'inin kestane poleni olması gerekiyor ki ballarda kestane balı diyebilelim. Ama bu sene şu an analizlerini yapıyoruz. Bu sene analizlerini yaptığımız ballarda kestane balının niteliği taşıyan bal neredeyse 100 baldan bir tane. Yani kestane poleni yok denecek kadar az çıkıyor. İşin en kötü tarafı da şu, kestane balına orman gülü ballarının karıştığını görüyoruz. Yani orman gülü polenlerinin karıştığını görüyoruz. Bu nedenle topluma bir, hani halkımıza bir uyarıda bulunmak istiyorum. Yediğiniz balların polen analizlerinin yapıldığından emin olun. Bu sene gal arısının, aslında zaten gal arısının bir önceki yıllarda etkilerini gördük. Hani ağaçlara ciddi anlamda zarar verdi. %50 neredeyse, hani ağaçların %50'sinde gal arısı nedeniyle nektar alınamadı. Ama bu sene gal arısından başka bir etkiydi. Küresel ısınmanın, iklim değişiminin etkisi. Zaten arılarla ilgili yaptığımız çalışmalarda da şunu gözlemledik. Arılar direkt olarak aslında iklim değişiminden etkilenmiyor. Daha çok sekonder olarak iklim değişiminden etkileniyor. Çünkü arılardaki kitin yapısı onları koruyor. Sıcaktan da koruyor. Çok yüksek sıcaklıklardan da koruyor. Ama çiçeklerin olmaması, çiçeklerin açmaması, nektarın yani özün bulunmaması açlıkla karşı karşıya kalmalarını ve bal yapamamalarına neden oluyor. Asıl tehlike bu. Yükseltinin fazla olduğu yerlerde kestane döneminde de az da olsa orman gülleri çiçek açtı. Yani rhododendron bitkisi çiçek açtı. Dolayısıyla o dönemde aldığınız ya da o dönemde arının yaptığı balda az da olsa orman gülü de karışmış oldu. Bu da tabii ki yediğimiz bala biraz daha dikkatle bakmamızı gerektiriyor. Özellikle bazı kişilerin, kişisel olarak söylüyorum, herkeste olmayabiliyor ama metabolik hastalıkları olabiliyor, kalp hastalığı olabiliyor ve bilmeden çiçek balı diye yediği bal eğer orman gülü ise o zaman büyük tehlikeyle karşı karşıya olabilirler. Önümüzdeki yıllarda tabii bakacağız, hani umutsuzluğa itiyor demeyelim şimdiden. İnşallah iklim bu kadar kötü yönde değişmez. İnşallah ormanlarımız bu şekilde yok olmaz. Çünkü orman aslında çok önemli. Hani orman hayat diyoruz. Ormandan elde edilen bal tamamıyla ari bir bal oluyor. Bugün fazlasıyla bitkisel ilaçlamayı eğer Bitkisel ilaçlamayla daha doğrusu karşı karşıyaysak eğer bu durumda orman içlerinden bal almayı tercih etmemiz gerekiyor. Çünkü temiz bir alan. Temiz bir alandan arının aldığı, topladığı nektar da temiz, ari bir bal olmasını sağlıyor. O nedenle orman arı ilişkisi bizim için çok önemli.
Zeka geriliği olan çocuklara eğitim vereceğiz TÜRKTAK projesi kapsamında.
Bu polen.
Onu.
Hmm.